Değerli futbol severler, yeniden karşınızdayız. Takımlar sahaya çıkıyor. Çaykur Rizespor Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Saniyeler sonra maç başlayacak. Anlamlı bir pankartla sahaya çıkıyor takımlar şu anda. İlk düdüğü çaldı. Ev sahibi mücadeleye başladı Rize'de. Kerem Demirbay ceza sahasına gönderdi. Savunma karşıladı. Sacha Boey en gerideki isim. Boey karşısında verdi pasını. Şimdi orta Davinson. Kerem ceza sahasına gönderdi. Zaha'yı açtı. Angelino sağ topu aldı. Mertens atladı. Kerem Gökhan. Galatasaray geliyor. Icardi bıraktı. Zaha aldı. Zaha'dan pas Icardi'ye. Atarak müdahale. Sacha Boey ceza sahasına Icardi'ye. Boey önünde. Zekiri bir sağ bir sola. Boey bırakmıyor. Sacha Boey. Dries Mertens vurdu. Sekti. Boey geldi. Sacha Boey yerde kaldı. Kadir Sağlam pozisyona yakın. Karar devam. Kerem Aktürkoğlu yerden bıraktı Mertens'e. Mertens içeride. Mertens savunma. Zaha'ya pas. Wilfried Zaha yaptı ortayı. Ceza sahası. Jonjo Shelvey. Mertens'ten pas. Sacha Boey. Sacha Boey yerden gönderdi. Emirhan. Zaha döndü. Zaha, İbrahim Olawoyin yatarak müdahale. Serbest vuruş kararı. Bu arada bir kart geldi kulübeye. Mithat topu aldı. Mithat Sacha Boey dokundu Boey. Mertens kaleye baktı. Mertens! Zaha aradan bıraktı Kerem'e. Kerem çevirdi. İçeri doğru Icardi. Dokunamadı topa. Geldi topu aldı. Boey çevirdi. Ceza sahasına Jonjo Shelvey. Kalabalık geldi Galatasaray, müdahale geldi zamanında. Çaykur Rizespor geliyor. Gustavo, Gustavo Muslera. Mertens ceza sahasına gönderdi. Kafayla savunma karşıladı. Kerem Demirbay orada. İlk yarı bitti Rize'de.
Büyük Türk milleti on beş yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inanç ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti.
Bundan sonraki gidişatıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzuru kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kerem'de kaldı. Yaptı ortayı. Icardi açtı top. Minçev'e doğru pas. Minçev döndü. Minçev dışarı gönderdi Minçev. Abdülkerim. Kerem çeviremedi. Ceza sahasına bıraktı. Gustavo yerden gönderdi ceza sahası. Karar devam. Kadir Sağlam devam diyor. Bastı içeriye. Zaha bir çalım daha denedi. Wilfred Zaha dokundu Olawoyin. Savunmasına yardımcı. Jonjo Shelvey. Kendi gitti Shelvey. Shelvey! Sergio Oliveira kaleye doğru. Ziyech'i gösterdi. Bu önünde ceza sahası. Şimdi şut dışarıya. Direğin dibinden dışarıya. Altı Zeqiri. Çaykur Rizespor yine etkili geldi. Sacha Boey ceza sahasında. Sacha Boey, Sacha Boey Gökhan. Sacha Boey. Gökhan geçit vermedi. Eray Korkmaz aldı topu. Eray ortayı yaptı Zaha. Icardi, Sergio Oliveira. Top ağlarda gol. Sergio Oliveira. Galatasaray bir sıfır önde. Galatasaray taraftarı seviniyor. Gol Sergio Oliveira. Gökhan dokundu ama top ağlara gitti. Oyuna sonradan giren Sergio Oliveira. Atbala kazandı. Mithat'tan orta geldi. Davinson. O topu aldı. Gustavo! Hayır diyor. Hayır diyor. Kadir Sağlam'ın eli havada. Hayır diyor. Offside. Varesanovic ortayı yaptı. Muslera çıktı aldı. Tete gitti. Tete Gökhan boşta kaldı. Kerem dışarıya. Dışarıya. Abdülkerim yerde. Sarı kart Gustavo. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira sekti. Mauro Icardi. Icardi dışarı gönderdi Icardi, bayrak havada. Bayrak havada. Offside.
Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde, bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar, bir gelincik açılır ansızın, bir gelincik sinsi sinsi kanar, seni düşünürken. Bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır, deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür, çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış, masmavi bir erik kesilir ağzımda. Dokundukça yanar dudaklarım, seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Şiirimiz karadır abiler, kendi kendine çalan bir davul zurna.